Merhabalar, Ayşen Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle üç renk kullanacağım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İster iki renk, ister üç, ister dört renkte katabilirsiniz. Şöyle tığ numaram arkadaşlar iki nokta yetmiş beş milim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincirimizi çekeceğiz. Bundan ne yapacaksanız arkadaşlar, battaniye. Battaniye yapacaksanız birkaç numara daha kalın tığla yaparsanız yumuşak olsun istiyorsunuz. Çünkü battaniye sert olmaz. Çok güzel büyük yatak örtüleri olur arkadaşlar. Tek kişilik örecekseniz çok şık olur diye düşünüyorum çocuklarınız için. Şöyle zincirlerimizi istediğimiz kadar çekelim. Ben iki tane model üzerinden göstereceğim. Ona göre bir zincir çekiyorum. Zincirimizi çekip tamamladık. Böyle sıkı bir zincir çekmedim. Oldukça bol çektim ki alt tarafı da toparlanma yapmasın. Şimdi buradaki birinci zincirimi atlıyorum. İkinci zincirden başlıyorum. Her bir zincire batarak sık iğne yapacağız. Bu şekilde sıramızı sık iğne yaparak tamamlayalım. Sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. yirmi altı tane sık iğne yaptım. üç tane model göstereceğim. Modelimiz sekiz katlarından oluşuyor. Artı iki sık iğne ekliyoruz arkadaşlar. Benim gibi başlarsanız. Ben çünkü baştan dört tane bırakıp sonra başlayacağım. Hemen yeşil ipimi aldım. İkinci sırayı yeşil ipimle yapacağım. Yeşil ipimi geçirdim. Şöyle bir tane de zincir çekiyorum. Baştaki ilk sık iğneye batarak sık iğnemi yapıyorum. Yine yirmi altı tane sık iğnemizi yaparak başa geleceğiz.
Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak şöyle başa kadar gelelim. Şöyle sıramı yapıp tamamladım. Sadece alt sırada tek sıra yapmıştık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar döndürerek bir sıra daha yeşille sık iğnelerimizi yapıyoruz. İki sıra olacak sık iğne sayımız yeşil iple. Yine her bir sık iğneye batarak hiç eksiltmeden sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sıramızı başa kadar yapıp tamamlayalım. İkinci sırayı da yapıp bitirdik. Yeşil sıramızı, yani üç sıra yapmış olduk. Şimdi kiremit rengine geçiyorum. Hemen ipimi buradan aldım. Yeşil ipimi çekerek iyice sıkıştırıyorum. Bunları tığla sonra içeri alırsınız arkadaşlar. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Üzerine sık iğnelerimizi yaparak kaybedelim. Benimki model olduğu için önemsemedim ama size de göstermiş olayım. Şöyle ilk baştaki sık iğneye batarak sık iğnelerimizi yapalım. Bunu da şöyle yürütelim. Üzerine sık iğneleri yapıp ondan sonra küçük bir kalan kısmını keselim. Yine iki sıra sık iğnelerimizi yapıp tamamlayalım. Kiremit rengiyle de iki sıra olacak. Şöyle ipimizi de kaybetmiş olduk. Üzerine sık iğnelerimizi yaptık. Bu şekilde sık iğne bir sırada bundan gidip tekrar geri gelelim. Sonra modelimize geçeceğiz. Sonuna geldik. Tekrar zincir çekiyorum ve döndürüyorum. İkinci sıramızı yapıyoruz aynı renkle. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Şöyle. Sıramı bitirdim. Şimdi tekrardan burada ipimi koparmamıştım. Ben şöyle alıyorum yukarıya doğru kenar tığlaması. Zaten battaniye yapacaksınız. Olur, buraya da dikiş yaparsınız arkadaşlar. Çanta olursa zaten. İpi koparmadan hemen bir tane zincir çekiyorum ve döndürdüm. Yukarıya aldım. Birinci sık iğneye batarak sık iğnemi yaptım. Bir, ikinciye battık. iki, üçüncüye battık. üç, Dördüncüye battım. dört. Ben kenarında dört tane bırakacağım arkadaşlar. altı taneden sonra yapmıyorum. Sadece kenarlarına dört tane bıraktım. Ara kısımlarına altı tane bıraktık. Şimdi buradan şöyle bir, iki, üç. üç kere doladım. Hemen şu sık iğnenin dibinden aşağı iniyorum. Buradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Beşinciden batıyorum. Beşinciden batıp şöyle çıktım tığımı. Şimdi buraya beş seferde kapattım. Trabzan yapacağım. Şöyle tek çıktım baştakini. iki kapattım. iki, iki, iki. beş seferde kapatmış olduk. Tekrar bir, iki, üç. üç defa da doladım. Hemen bunun yanındakinden batıyorum. Yanındakinden batıp diğerinden çıkarıp yine beş defa çıktığımız trabzan yapıyorum. Tek çıktım. iki, iki, iki. Şöyle iki ve iki. beş seferde kapatmış olduk. Hemen buradan şöyle bir, iki atlıyorum. üçe sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ortaya altı tane bıraktım arkadaşlar. Sadece kenarı çok böyle boş olmasın diye dört tane bıraktım. Benim ölçülerime göre yaparsanız sekiz katlarından oluşturun, artı iki de ekleyin. Arasını istediğiniz kadar sekiz, sekiz, sekiz artırabilirsiniz. Şöyle üç kere doladım. altı taneyi yaptıktan sonra hemen şu yedincinin altından batıyorum. yedincinin altından battım. İsterseniz şuradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye battık. Şöyle göstereyim, tekrar çıkarayım arkadaşlar. Şimdi üç kere doladım. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye batıyoruz. yedinci. Yine aynı şekilde tek çıktım. bir, iki, üç, dört, beş seferde kapattım. bir, iki, üç kere doladım. Hemen yanındakine batıyoruz.
Yanındakine batıp sık iğnemi batıp yine trabzanımı yapıyorum. beş seferde çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş. Bu sizin elinizin sıklığına göre. Benimki böyle tam denk geliyor. Siz isterseniz dört seferde de çıkabilirsiniz. Hemen iki tanesini atlıyorum. Bunu, bunu atlayıp üçüncüye batıyorum. Yine altı tane buraya trabzan sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. altı tane yaptık. bir, iki, üç kere doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinciye batıyorum. Tekrardan trabzanlarımızı yaparak tamamlıyorum. bir, iki, üç kere doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Tek, çift, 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 son ikiyi çift kapattım. beş kere kapatmış olduk. bir, iki, üçe batıyorum. iki, üç. Burada da dört tane oldu sık iğnelerimiz. dört tane beşinciye yaptık. Burada da dört tane sık iğne yapıp beşinciye modelimizi yapmıştık. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip geri dönüp sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle buradaki bütün sık iğnelere batarak sık iğne yaparak başa gelelim. Yine aynı sayımızı koruyalım. Sık iğneleri yapıp başa gelelim. Sıramı bitirdim, başa geldim. Hemen ipimi buradan değiştiriyorum. Diğerini çekiştirdim. Bir tane de zincir çekip döndürüyorum. Buraya iki sıra yeşil öreceğiz. İki sıra yeşilimizi örelim. Şöyle sıramızı her bir sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapacağız. Şimdi şöyle gidip tekrar yeşille sıramızı buraya kadar gelelim. Sonra yine modelimizi kuracağız. Söyledim geri gelmeye ama arkadaşlar yabancı arkadaşlarımız var. Onlar anlamıyor dilimizden. Şöyle ikinci sırayı da geldiğimi şöyle göstereyim küçücük. Yine zincirimi çektim, baştaki trabzanımı batarak bir sıra daha yeşile sık iğne yapıp kenara geleceğiz.
Şöyle sık iğnelerimizi yaparak başa gelelim. Sıramı sona geldim. Hemen kiremit rengi ipime geçiyorum. Şöyle yeşili de çekiştirdim. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Şimdi sayarak yapıyoruz çünkü model kuracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane buraya sık iğne yaptık arkadaşlar. Şu ortadaki modelimizi yapacağız. Burada altı tane bırakmıştık. iki bu kenarda, iki bu kenarda bırakarak buradaki ortadaki iki taneye modelimizi yapacağız. Bunu ayarlamak daha kolay artık. Şöyle ipimi sarayım. Hemen bir, iki, üç kere doladım. Buradan bir, iki, üçüncüye. Gördüğünüz gibi altta belli zaten. Aynı rengi aynı renge batacağız. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batarak hemen buraya yine modelimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş seferde kapattım. Tekrar bir, iki, üç seferde hemen yanındakine batıyorum. üç doladım, yanındakine batıp buradan çıkıyorum. Tekrardan yine öncelikle tekli çıkacağız. Tek, çift, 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 çift kapattım. beş kere burada arkadaşlar kapatmış olduk. Şimdi buradan bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar arasına altı tane sık iğne yapıyoruz. Sadece kenarda sekiz tane yaptık. Bu aralarda her zaman yine bu sırada altı tane. Buralarda da altı arkadaşlar. Sadece kenarlarında sayılarımız değişiyor. Bir sırada dört, bir sırada sekiz yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı taneyi yaptım. Başına iki kere doladım. Pardon, üç kere doluyoruz. bir, iki, üç kere doladım. Aşağıdan yine sayıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Üçüncüye batarak şöyle geçiriyorum. Şöyle yaparsanız daha da kolay yapmış olursunuz. bir, pardon, öncelikle tek geçirecektik. Çıkaracaktım. Ben onu unuttum.
Önce tek, çift, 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 çift. bir, iki, üç kere doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Tek, çift, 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 çift kapattım. Burada arkadaşlar şöyle iki bu kenarında kalıyor, iki de bu kenarında kalıyor. Ortadaki iki taneye de modelimizi yapıyoruz. altı tane trabzanımız var orta kısımda. Şimdi buradan bir, iki, üç. Burada altı tane trabzanı yapar, sekiz tane trabzan yaparak kenara geliyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bu sırayı arkadaşlar tekrar geri geleceğim. Bir zincir. Böyle yaparsanız bir zincir çekip en baştakine batarsanız şöyle kenarı da çok düzgün yukarı çıkmış olur. Hemen baştakine batıyorum. Yine bu sırayı da bu şekilde başa gelip tamamlayalım. Diğer rengimize geçeceğiz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi diğer bu rengimizle devam edeceğiz arkadaşlar. İki sıra gidip geldikten sonra yeşil ipimizle buradan bir, iki, üç, dört yapıp modelimizi kuracağız. Yine aynı bunun üstüne kuruyoruz. Diğer modelimizin tam üstünden kuruyoruz. Şöyle yeşille geleceğiz. Şöyle buradan batıp tekrar ikinci sırayı kuracağız. Ben onun da başlangıcını göstereyim. Şöyle bir sıra şu rengimizle yapıp geleyim ben. Modelimi yaptım. İki sıra sık iğne yaptık açık rengimizle. Şimdi tekrar modelimizi kuruyoruz. Başta nasıl yaptıysak aynı şekilde şimdi de öyle yapacağız. Şöyle birinci sık iğneme batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptık. Şimdi bir, iki, üç kere doladım. Hemen getiriyorum. Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinciye. Beşinciye batıyorum. beş battım. bir, iki, üç, dört, dört, beş kere de kapattık. bir, iki, üç. Hemen yanındakine batıyorum.
Hemen buradan bir, iki, üç, üçüncüye batarak tekrardan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle üst üste gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sayıyla yaparsanız hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Yine arasına altı tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı yaptık. Şimdi tekrar buradan bir, iki sayıyoruz. Üçüncüye modelimizi yapıyoruz. üç kere yaptım. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Şuradan. Alt kısımdan bir, iki, üç. Hemen renklinin üzerinden yaparak modellerimi tamamlıyorum. Şöyle şunu da bitireyim. Videomuzu bitirelim artık. Bu şekilde arkadaşlar, umarım anlaşılır olmuştur. Bütün detaylarını anlattım. Şimdi biz birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Şu, şu sıranın tekrarını yapıyoruz. Yani dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Sık iğnelerimizi yaptıktan sonra. Ben şimdi şöyle büyük bir parçada yapayım. Modelimiz zaten gözüktü. Büyük bir parçada başladım ki anlaşılır bir şekilde olsun. Belki küçük de bu kadar anlaşılır olmazdı. Büyük bir parçada yapıp tamamladım. Son görüntüsü bu şekilde olacak. Bence çok şık bebek battaniyesi olur. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Çok şık çanta da olur. Makrome ipiyle çalışırsanız böyle sert bir çanta elde etmiş olursunuz. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.